Sektörün Yıldızları programı olarak şimdi de Kilis'e gidiyoruz ve Kilis Belediyesi'nin misafiri oluyoruz. Yanımızda belediyenin başkan yardımcısı Sayın Mustafa Tohumcu yer almakta. Merhabalar Mustafa Bey, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, Kilis'e hoş geldiniz. bin dokuz yüz altmış bir Kilis doğumluyum. Yüksek teknik öğretmenim. Kilis'te Endüstri Meslek Lisesi'nde öğretmenlik, idarecilik yaptıktan sonra yedi yılda Kilis'te Milli Eğitim Müdürlüğü yaptım. Daha sonra iş hayatında ihracat ve uluslararası nakliye işiyle uğraştım. Ve iki bin on dokuz yerel seçimlerinde de AK Parti'den belediye meclis üyesi olarak seçildim ve belediye meclis üyeliğinden de başkan yardımcılığı görevini şu anda yürütmekteyim.
Peki Mustafa Bey, Kilis ve bulunduğu bölge hakkında bizi bilgilendirir misiniz?
Kilis, Güneydoğu Anadolu bölgesinde yer alan Suriye sınırında il merkezi yüz altı bin nüfusu olan, il geneli yüz kırk iki bin nüfusu olan, aynı zamanda il merkezinde yüz on bin civarında da Suriyeli'ye ev sahipliği yapan Serhat şehrimizdir. Tabii Kilis tarihi itibariyle de çok önemli bir şehir. Milattan önce bin yedi yüzlü yıllara dayanan bir geçmişi var. Kilis'e yakın mesafede Oylum Höyük denen bir tarihi yerimiz var. Bu milattan önce bin yedi yüzlü yıllarda Hititlerin önemli merkezlerinden bir tanesi. E, Kilis, e, Asur, Med, Pers, Roma, Bizans, Selçuklu ve Osmanlı egemenliğinde bir tarihi şehir olarak coğrafyadaki yerini almış ve şu anda da Türkiye Cumhuriyeti'nin yetmiş dokuzuncu ili olarak yine dediğim gibi Güneydoğu Anadolu bölgesinde yer alan bir şehrimizdir. Bir insan Kilis'e niye gelmeli veya Kilis deyince aklımıza ne gelmeli? Buna bakmak lazım. Kilis deyince bir kere milattan önceki tarihinden tutun, Selçuklu, Osmanlı tarihi eserlerinin Kilis'te çok yoğun olduğu tarihi konaklar, hamamlar, caddeler, sokaklar çok yaygındır. Bu tarihi yönünün dışında Kilis tarımıyla da çok önemli bir şehir. Kilis'te iki önemli ürün var e, tarımsal anlamda. Birisi zeytin, birisi üzümdür. Zaten tarihe baktığınızda bu iki ürün birlikte bir şehirde varsa o şehrin tarihi geçmişi çok uzun yıllara dayanır. E, bunu da siz de müşahede edebilirsiniz.
Ee, yine hayvancılıkta mesela Kilis keçisi dediğimiz, literatürde Kilis keçisi olarak geçen keçisiyle ünlü bir şehrimiz. Özel bir keçidir bu. Ee, bundan dolayı da tarım ve hayvancılıkta da yine önemli bir şehir olarak Kilis'i görüyoruz. Tabii yemeklerimiz çok özel. Yani Kilis'in hani gurme turizmine hitap edecek çok güzel yemeklerimiz var. Kendimize özgü. Bunların Türkiye'de çok meşhur bilinen işte Kilis tavamız, cennet çamurumuz gibi sayabileceğim birçok ürün var ama en önemlisi Kilis, Kilis'in yemekleri olarak bunları söyleyebiliriz.
Mustafa Bey, belediyecilik anlayışınız nedir ve size göre iyi belediyecilik nasıl olmalıdır?
Tabii özellikle gelişen ve değişen çağımızda bütün şehirlerde belediyecilik çok önemli bir hizmet göstergesi olarak önümüze çıkıyor. Tabii belediyecilik herkesin bildiği işte altyapıdır, kanalizasyondur, parktır, sudur, temizliktir. Artık bunların dışına çıkan bir hizmet anlayışı içerisinde olmalı. Özellikle sosyal belediyecilik anlamında, çevre anlamında çok önemli. Çevreye duyarlı bir şehir oluşturma çok önemli. Doğaya saygılı bir şehir oluşturma çok önemli. Sıfır atık konusunda çalışmalar çok önemli. Şunu da söyleyebilirim. Kilis'te bütün il genelinde, il merkezi genelinde sıfır atık uygulamasını hayata geçiren tek iliz. Özellikle çevreye duyarlılık anlamında çok yoğun çalışmalarımız var. E, tabii bunun dışında yeşil alanları arttırma çerçevesinde, sosyal belediyecilik anlamında çok önemli çalışmalarımız var. Yine Kilis'e özgü bir çalışmamızdan bahsedeyim size. E, Kilis'te dediğim gibi, daha önceki konu ifade ettiğim gibi tarihi konaklarımız, tarihi evlerimiz çok sayıda var. E, Kilis Belediyesi olarak biz bunlardan on altı tanesini restore ettik ve şu anda bu merkezlerimizde Kadın Meslek Zenginleştirme Merkezimiz olarak faaliyet, e, faaliyette bulunuyor. Bu merkezlerimizde hem Kilisli kadınlarımız, hem Suriyeli kadınlarımız, gençlerimiz, çocuklarımız hem meslek edindirme, hem dil kursları, hem sosyal projeler çerçevesinde faaliyette bulunuyorlar. Evet, iyi bir belediyecilik altyapı hizmetlerinden tutun, e, temizliğinden tutun, yeşil alanlarından tutun, e, sosyal belediyecilik anlamından tutun ve çevreye duyarlı bir belediyecilik anlayışıyla hizmet etmeli. O şehirde yaşayanlar kendini mutlu hissetmeli. Eğer sizin yaptığınız çalışmalar insanları mutlu etmiyorsa bunun hiçbir anlamı yok. Tabii bir de belediye şehrin ekonomik kalkınması konusunda çalışmaları yapmalı. Bununla ilgili de çeşitli çalışmalarımız var. Kilis organize sanayi bölgesi olarak kalkınmada altıncı bölge, cazibe merkezleri kapsamında. Biz de yine Kilis Belediyesi, Valilik, Ve organize sanayi bölgesi olarak şimdi bu organize sanayi bölgesinde bir tekstil kent yapma projemiz var. Bununla ilgili bu tekstil kent faaliyete geçtiğinde burada bin beş yüz kişi istihdam edilecek. Ve bunun gibi bunların sayısını arttırmak istiyoruz. Yine e, Kilis e, e, bağlı ilçelerimizden Polateli ilçemizde Polateli Tekstil İhtisas Organize Sanayi Bölgesi faaliyete geçecek. Onun arsa dağıtımına başlandı. Yani burada dokuz buçuk milyon metrekarelik bir arsamız var. E, ve e, buradaki arsaları müteşebbis e, kişilere şu anda valiliğimiz dağıtma çabasına girdi. Bunun çalışmasını yapıyor. Yine bu organize sanayi bölgesi de faaliyete geçtiğinde yaklaşık yetmiş beş bin kişi insan burada istihdam edilecek. Türkiye'nin en büyük organize sanayi bölgelerinden bir tanesi olacak. Yani bir perspektif olarak baktığımızda Kilis'in geleceği çok parlak. Tabii biz burada Suriyelilerle birlikte de bir uyum içerisinde yaşamaya çalışıyoruz. Yani bu Suriyeli krizini biz bir cevhere dönüştürmek istiyoruz ve bunu da gerçekleştiriyoruz. Huzur içerisinde, barış içerisinde, onların da çeşitli değerlerini kendimize katarak Kilis'i daha modern, daha yaşanabilir, daha refah, daha mutlu bir şehir yapma içerisindeki çabalarımız devam ediyor. Yine cephe sağlıklaştırması çalışmalarımız çerçevesinde Kilis'te elli altmış yıllık binaların, özellikle ana caddelerdeki elli altmış yıllık binaların dış cepheleri çok çirkin bir görüntü arz ediyordu. Bu Cumhuriyet Caddemiz gibi şehrin en önemli caddesinde bir cephe sağlıklaştırması yaptık. Çok da güzel oldu. Halkımız da çok mutlu ve memnun oldu. Ve bu cephe sağlıklaştırması konusunu diğer caddelerimize ve sokaklarımıza yaygınlaştıracağız. Yani şehrimizin estetik görüntüsünü daha güzelleştirmek istiyoruz. Ayrıca tarihi dokuya sahip olan sokaklarımız var. Bu tarihi dokudaki sokaklarımızın da yine sağlıklaştırılması konusunda çalışmalarımız var. Yine Çevre Şehircilik Bakanlığımızın da desteğiyle bu sokaklarımızın sağlıklaştırılması, cephelerinin yenilmesi ve turizme kazandırılması konusunda çalışmalarımız var. Ayrıca yine yeşil alanların arttırılması konusunda şu anda on park ihale ettik. Kilis'te yüz on park vardı. Buna on daha ilave edeceğiz. yüz yirmi parka çıkarmış olacağız Kilis'in park sayısını. Yeşil alanları arttırma ve mevcut olanların da durumunu iyileştirme konusunda çalışmalarımız var. Yine bin beş yüze yakın TOKİ yapıyoruz Kilis'e inşallah. Bunun dokuz yüzünün inşaatı şu anda devam ediyor. altı yüz tane de bakanlığımız program aldı. Yine onların da ihalesini yapacak. İnşaatına devam edeceğiz.
Alt geçit, üst geçit yapacağız Kilis'e iki tane inşallah. Bunu da yine çeşitli kaynaklardan e, temin ederek e, maddi karşılığını e, alt geçit, üst geçit iki tane Kilis'te yapmayı düşünüyoruz. Bunlarla ilgili çalışmalarımız var. Kilis'in yaklaşık altmış altmış beş yıllık bir hal binası vardı. Bu hal binasını oradan kaldırıp daha uygun bir yere, tarımsal üretim yapan hemşerilerimizin daha rahat ulaşabileceği bir yere yeni bir hal binası yapacağız. Arsasını temin ettik. Onun da ihalesini yapıp inşallah Kilis'e yeni bir hal binası yapacağız. Eski hal binasının yerine de yine yöresel ürünlerin satıldığı ve hemşerilerimizin ürettiği yöresel ürünleri getirip orada halkımıza arz edeceği bir satış merkezi haline getirmeyi düşünüyoruz. Tabii bütün bunların dışarısında, dışında yine günlük olarak işte belediyenin vermesi gereken hizmetlerin tamamını yapıyoruz. Dediğim gibi millet bahçesi yapıyoruz. Yani şu anda inşaatına başlandı. Çalışmalarımız bu şekilde. Hemşerilerimizi mutlu etmek için, güzel bir şehirde yaşamalarını sağlamak için belediye olarak elimizden geleni yapıyoruz.
Mustafa Bey, özellikle gastronomiye yönelik çalışmalarınız da var mı?
Kilis'in iki önemli olan ürünü Kilis'in zeytinyağının tanıtılması ve ön plana çıkarılması ile ilgili çalışmalarımız var. Çünkü Kilis zeytinyağı hem uluslararası yarışmalarda birincilik alması, ödül almasıyla hem de içeriğiyle çok önemli bir ürün. Bunu Türkiye'ye tanıtmak istiyoruz ve Kilis'teki zeytin üreticisinin ürettiği zeytinyağını gerçek değerinde satmasını istiyoruz. Yine üzüm Kilis'te dediğim gibi horoz karası dediğimiz siyah üzüm çok önemli. Türkiye'deki ender üzümlerden bir tanesi. Bunun da yine ön plana çıkarılmasını istiyoruz. Tarımsal alanda dediğim gibi e, Kilis keçisi, literatürde olan Kilis keçisini ön plana çıkarmak istiyoruz, tanıtmak istiyoruz. E, Bununla ilgili çalışmalarımız devam ediyor. Ayrıca yine Kilis'in tescillenmiş ürünlerinden işte Kilis tavası, cennet çamuru gibi yöresel ürünlerimiz e, var. Bu ürünlerin de yine gelen turistlere ikram edilmesi konusunda ve e, gurme turizminin Kilis'te canlanması konusunda çalışmalarımız var. Bununla ilgili esnafla görüşüyoruz. Daha güzel tesislerimizin oluşturulması için, yemeklerimizin daha e, belli bir standartta gelen misafirlerimize sunulması için yapılan çalışmalarımız var.
Mustafa Bey, iyi bir belediyecilik anlayışı adı altında yapmış olduğunuz çalışmalardan bahsettiniz. Peki daha önce tamamlanan ve halen devam eden projeler varsa bunlar hakkında neler söyleyeceksiniz?
Kilis'in tamamlanan en büyük projelerinden bir tanesi e, uzun yıllardan beri devam eden Yukarı Afrin Barajı'ndan Kilis'e su verilmesi projesiydi. Çünkü özellikle e, kendi nüfusu kadar bir Suriyeli'yi ağırlayan Kilis'te hem altyapı çalışmaları konusunda hem de e, su temini konusunda sıkıntı olacaktı. Bununla ilgili Cumhurbaşkanımızın, Sayın Tayyip Erdoğan'ın girişimleriyle, desteğiyle Yukarı Afrin Barajı tamamlandı ve şu anda Kilis'e buradan yaklaşık günde otuz bin metreküp su temin ediliyor. Tabii bu Kilis'in gelecek elli yıllık bir su meselesinin çözülmesi demektir. En büyük projelerimizden bir tanesi buydu. Bunu tamamladık. Tabii bu arada e, yine Kilis'in altyapısının yetersiz kalması nedeniyle e, Avrupa Birliği projeleri çerçevesinde yaklaşık beş yüz milyon T L'lik bir Kilis'e hibe desteği sağladık. Ve şu anda Kilis'te bunun altyapı çalışmaları devam ediyor. E, Kilis'in içme suyu arıtma tesisinin kapasitesi yetersizdi. Yine buna ek bir tesis yapılıyor şu anda. Atık su arıtma tesisinden çıkan suyun e, tarımsal üretimde değerlendirilmesi ve tarımsal sulamada kullanılması ile ilgili yine bir tesis yapıyoruz. E, Devlet Su İşleri'nin desteğiyle. Bu e, tesis de faaliyete geçtiğinde yaklaşık beş bin dönüm arazi sulamada kullanılacak. Bunlar devam ediyor ve bitmek üzere.
Mustafa Bey, bu keyifli sohbetin sonlarına yaklaşırken son olarak izleyicilerimize ve Kilis halkına neler söylemek istersiniz?
Öncelikle bu çekim fırsatını bize tanıdığınız için sizlere teşekkür ediyorum. Ve hemşerilerimize de şunu söylemek istiyorum. Onların daha rahat, daha huzurlu, daha mutlu, daha refah yaşamaları için Kilis Belediyesi olarak elimizden geleni yapıyoruz ve yapmaya da devam edeceğiz. Ve bu çalışmaları tabii başta belediye başkanımız Sayın Servet Ramazan ve belediyedeki müdür, memur, işçi arkadaşlarımızla birlikte yapıyoruz. Ve bu çalışmalarımızda yine hemşerilerimizin her türlü ihtiyaçlarını karşılaması için Kilis Belediyesi olarak elimizden gelen yardımı, desteği ve çalışmayı yapacağımızı ifade etmek istiyorum. Çok teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum.